Bir buğday danesi ortalama yüzde on iki oranında su içerir. yüzde yetmişi karbonhidrat, yüzde on ikisi ise protein barındırır. Kalan yüzde ikisi yağ ve yüzde ikisi selüloz. Kalanı ise külden oluşur. Fakat her buğday aynı değil. Gıda pazarını bu kadar renkli ve hareketli yapan buğdayın bu çeşitliliği. Genetik anlamda buğdaylar üç ana türe ayrılır. on dört, yirmi sekiz ve kırk iki kromozomlu buğdaylar. on dört kromozomlu türler tüm buğday ailesinin en eski ve en saf bireyleri olarak bilinir. Örneğin einkorn, yani tek çekirdekli Anadolu buğdayı Siyez. Buğdayın atalarından birisi. yirmi sekiz kromozomlu buğday türleri dürüm buğdayı olarak tanımlanır. Aynı zamanda makarnalık buğday olarak da bilinir. kırk iki kromozomlu buğdaylarsa bugünün modern ekmeklik buğdayları. Bu tür eski ve yeni buğday varyasyonlarının çapraz melezlenmesi sonucu elde edilmiş. Sert ve saydam bir yapıya sahip olan makarnalık buğdaylar, işleme aşamasında camsı parçalara bölünür. Minik granül tipi irmik formunu alır. Makarna, bulgur ve kuskus gibi ürünlerin tümü bu buğdaydan elde edilir. Fırın işlerinde çokça tercih edilen, tozumsu, hafif bir un veren, esnek ekmeklik buğdaya göre çok daha serttir. Diğer yandan yumuşak ekmeklik buğday hem geleneksel yöntemlerle hem de modern değirmenlerde kolaylıkla işlenebilir. Esnek ve yumuşak bir un verir. Klasik fırın işleri için idealdir. Bugünün gıda pazarının en gözde buğday türü.
Tüm buğdayların atası türlerden biri olan tek çekirdekli siyez. Yapılan birçok araştırma bu antik buğdayın sayısız besleyici özelliği olduğunu ortaya çıkardı. Anadolu topraklarında geçirdiği yaklaşık on bin yıllık süreç, siyezin en zorlu doğal şartlara uyum gösterebilecek şekilde evrimleşmesini sağlamış. Bu başaklar, Anadolu topraklarının en asil buğday danelerinden bazılarını içlerinde barındırıyor. Fakat endüstriyel üretimde boyut önemlidir. Toplam tonaj göz önüne alındığında yeni nesil modern mühendislik ürünü dev daneli buğdaylar karşısında siyezin hayatta kalma şansı neredeyse hiç yok. Bunun doğal sonucu olarak bundan yaklaşık on sene kadar önce siyez ve benzeri tüm antik buğday türleri hayvan yemi olarak bir köşeye terk edildi ve neredeyse yok olma seviyesine geldi. Fakat Anadolu'nun bazı çiftçileri ve girişimcileri siyezi yaşatmaya karar verdiler. Bu coğrafyanın yaşlı ve saygın buğdayının sevdalıları hem üretim hem de tanıtım alanında kararlılıkla çalışmalarını sürdürdü. Bugün siyez sadece değerli bir buğday türü olmaktan çok ötede. Adeta kendi başına bir marka haline geldi. Siyez buğdayı içeren çok çeşitli birçok ürün artık tüm marketlerde bulunabiliyor. Ham buğday hali, bulguru, unu ve kepeği farklı markalarca özel dükkanlarda satışa sunuluyor. Buğdayın renkli dünyasında siyezin hikayesi çiftçi ve üretici arasındaki güçlü dinamiği açıkça ortaya koyan ilginç bir örnek. Unutulan saf Anadolu buğday türlerini son dönemde tüketiciler kendi seçimleriyle pazara seçkin bir ürün olarak geri getiriyor.
Siyez'in evi olarak bilinen Kastamonu'da yüz elli bin dekardan fazla bir alan bugün orijinal Anadolu buğdayının ekimine ayrılmış durumda. Yerel coğrafyanın özelliklerine bağlı olarak gelişen, fazladan gübre beslemesi, kimyasal veya ilaçlamaya ihtiyaç duymayan güçlü bir ekin. Yerel türlerin sahip olduğu bu dayanıklılık, Anadolu coğrafyasında geçirdikleri uzun zaman içerisinde kazandıkları, etraflarındaki ekosistemle uyumlu yaşama yeteneğinden geliyor olabilir. Siyez, gelecek dönem içerisinde Anadolu'nun eşsiz türlerinin korunmaya alınması konusunda birçok üreticiye ilham kaynağı olacak gibi gözüküyor.